Merhaba arkadaşlar. yedinci dersimiz olan Pawn'da ayrıntılı switch case kullanımında tekrar beraberiz. Arkadaşlar, derse başlamadan önce bir hatayı size söyleyeceğim. Açılı Berk arkadaşıma teşekkür ediyorum hatayı söylediğinden dolayı. Mikrofon hatası olmuş arkadaşlar. Ben bu derste, yani üçüncü dersimizde register con C M D ile register R L C M D'yi aynı şey olarak demişim arkadaşlar. Burada ben aynı şey değildir demişim arkadaşlar da fandan dolayı sanırsam ya da mikrofondan dolayı yanlış çıkmış arkadaşlar ses. Bunlar aynı şey değildir arkadaşlar. Bunları ben sonraki dersimizde size ayrıntılı olarak işleyeceğiz demiştim. Çıkmamış arkadaşlar orada mikrofondan dolayı. Özür diliyorum. Yanlış anlamamanız dileğiyle. Şimdi Pawn Studio'muzu açalım. Bir Pawn script alalım. Buraya register R L C M D'mizi tanıtalım arkadaşlar. Say arttır diye bir şey yapalım arkadaşlar. Buraya da arttırma public'imizi çalıştırsın. Public arttırma silent. Buraya arkadaşlar bir değişken tanıtalım. New değer otuz üç koyalım arkadaşlar parametre genişliğine. Değer silent artı artı arkadaşlar. Yani burada değeri arttırıyoruz. De değişkeni bir arttırıyoruz. Arkadaşlar, tek satırlık public'lerimizde süslü parantezlerimizi açıp kapamamıza gerek yok. Bunu şöyle yapsak daha mantıklı. Daha az satır kullanmış olacağız. Public <clears throat> kontrol silent. Şuraya arkadaşlar bir virgül koyup kontrol silent yazalım arkadaşlar. Kontrol public'imizi çalıştırsın. Buraya arkadaşlar switch komutumuz. Arkadaşlar, bunun içine yazdığımız switch komutunun içine yazdığımız değer e, değişkenin değerine bakar bu. Değer silent. Ve arkadaşlar switch komutunun içine sadece case komutlarını girebiliriz. Case'ten başka bir şey giremeyiz arkadaşlar. Mesela silent print silent print c yaptığımızda arkadaşlar hata verecek. Diyor ki arkadaşlar e, burada sadece case komutu kullanılabilir diye hata verdi bize. Ama arkadaşlar hiçbir şey kullanmasak hata vermez. Case. Arkadaşlar e, değer yani e, switch'in içindeki değişkenimizin değeri kaç e, bir ise buradaki case'imizi çalıştıracak. iki ise buradaki case'imizi çalıştıracak.
Eğer üç ile on arasındaysa da buradaki case'imizi çalıştıracak arkadaşlar. Bir compile edelim. Evet arkadaşlar, burada hata verdi. Arkadaşlar case mesela e, boşluk iki noktalı e, iki nokta üstü kullanıyoruz arkadaşlar. Kullanmazsak hata alırız. Şu anda hata vermedi. Compile oldu arkadaşlar. Case bir ise silent print sıfır print chat değişken bir yasak. Önemli değil arkadaşlar. Bunu da kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Değişken iki yapalım. Bir compile edelim. Arkadaşlar case'lerin içinde herhangi istediğimiz komutları girebiliriz. Ama switch'in içine herhangi bir komut giremeyiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir şeyden bahsedeceğim. Şurada mesela e, değer yazdık. Silent kullandık. Arkadaşlar bazı arkadaşlar burada direkt değer artı artı yapıyor. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Çünkü siz, e, siz değerin bir parametre genişliğini tanıttınız. Burada parametre genişliğini yazmadan bunu çalıştıramazsınız. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Doğru kullanıma dikkat edelim. En ufak hatalar plugin'in çalışmamasına neden olabilir. Buraya da silent, bir dakika arkadaşlar. If, if komutu kullanalım arkadaşlar. Geçen derslerden hatırladığımız <clears throat> değer silent eşitse ona. Bunu ne yaptık arkadaşlar? Eğer değer adlı e, değişkenimiz in değeri ona eşitse bu public çalıştıracak. Ay, public demişim arkadaşlar. Bu komut çalıştıracak. Buraya değer silent eşittir sıfır. Buraya arkadaşlar virgül koyalım. Silent print silent print chat <clears throat> değişken sıfırlandı. Arkadaşlar Pawn'da Türkçe kullanılmaz. Türkçe karakter hatasına dikkat edelim. Şurayı da silent yapalım. Burayı da silent yapalım. Herkese gitmesin mesaj. <clears throat> Eğer arkadaşlar else komutu, yani eğer değilse silent print silent print chat değişken büyük harf yapalım değil. Değişken üç ya da daha üstünde bir sayı. Evet arkadaşlar, bir compile edelim. Herhangi bir hata vermedi. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.